Atatürk kaç yaşındayken nokta nokta nokta. Kolay soru 1500 lira, orta soru 7500 lira, zor soru 15.000 lira.
Ya.
Atatürk'ün doğum tarihini hatırlıyor muyuz?
89'un. Tabii ki 23. 89. Yıl dönümümüzü kutladık.
Yani eğer ki Atatürk'ün doğum gününü, yani ne zaman doğduğunu hatırlıyorsak 1923'te Cumhuriyet kurulduğuna göre oradan yürüyüp direkt cevap verebiliriz.
Kaç yaşında?
Ya da Atatürk'ün mesela ne zaman öldüğünü de hatırlarsak ki 1938 kaç yaşında öldü peki onu hatırlıyor muyuz?
38. Evet. 50 yaşlarında falan mı?
Yani arada işte 50 yaşlarında olmuyor ama arada 15 senelik bir süreç var. Onu da biraz daha net bir şekilde.
Hatırlıyor muyuz ne zaman doğduğunu?
İşte doğduğunda biraz sıkıntı var ya. 1800 pardon. Kaç olabilir? Düşünüyorum. 881. 1881. 1881. 1938 1881 evet. Yani çıkaralım. 1881, 1891, 1901, 1911,
Cumhuriyet'in ilanı nedir?
23 Nisan 1923 değil mi? Yani öyle olması gerekiyor.
Ben size soruyorum.
Yani 23 Nisan 1923 Cumhuriyet'in ilanı.
Arzu Hanım,
Şu anda hesap yapıyorum, düşünüyorum.
Ya da değil mi?
Yaşını.
Ya da geçen de kutladığımız bir şey miydi yoksa? <laughs> Biz geçen de neyi kutladık?
Cumhuriyetimizi 89. Yıl dönümünü kutladık tabii ki.
Ya 1923. Ya ben soruya şimdi cevabı vereceğim. Çok az kaldı. 1881, 1891, 1901, 1911, 1921.
biz geçenlerde neyi kutladık?
Cumhuriyet Bayramı.
Ne zaman kutladık?
Ne zaman kutladık? Oo, çok güzel soru. <laughs> Sanırım 29 Eylül. Ha, 29 Eylül değil mi? 29 Eylül ya. 29 Ekim.
Süremiz dolmak üzere, bir şey yapmamız lazım.
29 Ekim. Tamam, her neyse ben sorunun cevabını vereyim. Son kez hesaplıyorum, cevabı veriyorum.
29 Ekim'den eminiz ama değil mi? Güzel.
91. Cevabı veriyorum 42 ya. 42 yaşındaydı.
Emin misin?
Yani muhtemel olarak eminim.
Ben emin değilim.
Arzu Hanım, siz ne diyorsunuz?
Ben 42 diyorum ya, galiba da eminim.
Ortak kararınız mı?
42.
42 galiba. Yani ortak kararımız bir şey olmak zorunda. Dolayısıyla yine hiçbir cevabımız yokken bir cevabımızın olması daha mantıklı.
42. Yani yaş olarak düşünüyorum 42.
O zaman cevabımız 42.
Biz size Atatürk kaç yaşındayken Cumhuriyet ilan edilmiştir diye sorduk. Siz 42 diye cevapladınız. Doğru cevap 42.